Google, dünya genelinde bir virgül sekiz milyar Gmail kullanıcısını ilgilendiren büyük çaplı bir siber saldırıya karşı resmi bir uyarı yayınladı. Şirket, kullanıcıların sahte bir Google e-postası yoluyla oltalama saldırısına maruz kaldığını ve bu mesajların kesinlikle dikkate alınmaması gerektiğini bildirdi. Söz konusu e-posta, no reply accounts dot google nokta com adresinden gelmiş gibi görünerek Google'ın resmi birimlerinden gönderilmiş izlenimi yaratıyor. Mesajda, kullanıcının hesabı ile ilgili bir güvenlik sorunu olduğu belirtiliyor ve sahte bir bağlantı aracılığıyla sözde Google destek sayfasına yönlendiriliyor. Ancak bu sayfa dolandırıcılar tarafından hazırlanmış bir tuzak niteliğinde. Bağlantıya tıklarsanız ne olur? Google yetkilileri bu tür mesajların hiçbir şekilde yanıtlanmaması, bağlantılarına tıklanmaması ve içerdiği dosyaların kesinlikle indirilmemesi gerektiğini belirtiyor. Çünkü bağlantıya tıklanması durumunda kullanıcının Google hesabı dolandırıcıların eline geçebilir, e-postalar ve Drive üzerindeki belgeler ele geçirilebilir, cihaza zararlı yazılımlar yüklenebilir, şifreler ve banka bilgileri çalınabilir, hatta cihaz uzaktan kontrol edilerek kilitlenebilir. Eski Google ve Ethereum geliştiricisi Nick Johnson'a göre bu saldırı Google'ın OAuth erişim sistemi kullanılarak gerçekleştiriliyor. Dolandırıcılar, Google'a benzeyen sahte bir uygulama geliştirip sites google nokta com üzerinden hazırlanan sahte destek sayfasına kullanıcıları yönlendirerek erişim yetkisi elde ediyor. Google, kullanıcıların bu tür e-postaları hiç açmadan silmesini, şüpheli durumlarda doğrudan resmi Google Güvenlik Merkezi ile iletişime geçmesini öneriyor.